Mucizevi ürünler olarak gösterilir zeytinyağı. Peki zeytinyağı alırken nelere dikkat edilmeli? İyi bir zeytinyağı nasıl elde edilir? Tüm bunları da Manisa Soma'da bu işe en iyi şekilde yapan değerli bir girişimci olan sevgili Ali Büyükkarcı ile birlikte değerlendireceğiz. Çok özel bir markayı tüketicisinin beğenisine sundu. Eğer bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız mutlaka kendisiyle iletişime geçin diyoruz. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi zeytinyağı çok değerli bir besin, bir ürün.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Uzmanlar da çok uyarıyor bu konuda kullanılması gereken en kaliteli yağlardan biri olduğuna. Siz bu zeytinyağı işine nasıl girdiniz? Amacınız neydi? Ne kadar süre oldu? Öncelikle bu işle uğraşıyorsunuz.
Kendi arazilerimizi değerlendirmek için girdik.
Hı?
2000 yılında başladık çalışmalara. Daha sonra fidanlarımızı diktik.
Hı hı.
Yaklaşık 15-16 yaşına geldi fidanlarımız.
Hı hı. Şimdi üretime başladınız.
4-5 yıldır da evet hasat yapıyoruz ve internet üzerinden pazarlıyoruz.
Hı hı. Hasat çok güzel. Hasat şu an bitti. Toplama işi bitti.
Evet, 2 gün önce bitirdik.
Artık yağ elde etmek için o yolculuğa girdi değil mi?
Evet.
Bu sezon bereketli miydi? Nasıl geçti? Zeytininizin özelliği nedir?
Edremit ve Trilye cinsi zeytinlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yağlarımızı çıkardık.
Hı hı.
Sezonu tamamladık.
Hı hı.
Bu sene kuraklıktan dolayı zeytinler yanıktı biraz.
Hı hı.
Onun için daha çok yağlığa gitti.
Hı hı. Sizin zeytinyağınızı özel kılan nedir? Farkı nedir diğer zeytinyağlarından?
Biz Soma bölgesinde bu Süleymanlı, Akhisar'dan Soma'ya gelirken Süleymanlı kasabasından Soma'nın çıkışında Cinge kasabasına kadar bu bölgenin yağının aromasının farklı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Maden yatakları olduğu için topraktaki leonardit katman tabakasından dolayı bu bölgedeki yağların aromasının farklı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
8 yıldır iyi tarım uygulamalarındayım. Ziraat mühendislerinin kontrolünde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar kaliteli ürünler elde etmeye çalışıyoruz.
Çeşitleri var mıdır yağınızın? Tek çeşit mi çıkıyor?
İki çeşit trilye cinsi ve Edremit cinsi.
Hı hı. Hı hı. Nerelerden kullanılabilir bu yağlar?
Yemeklerde, salatalarda,
Ve kahvaltıda da aslında kullanılabilir.
kahvaltılarda kullanılabilir. Evet.
Ne sıklıkla tüketilmeli zeytinyağı? Ne kadar tüketilmeli? Bu konuda da bilgi verebilir miyiz?
Türkiye'de kişi başı yıllık tüketim 1,5 kiloydu. Son yıl çok az.
Az.
Son yıllarda yapılan çalışmalarda bu 2 kiloya çıkarıldı.
Evet, çok az.
Avrupa'da kişi başı yıllık tüketim 11 ile 14 litre arasında değişiyor.
Hı hı.
Sağlık için en önemli gıda maddesi zeytin ve zeytinyağı.
Hı hı.
Kahvaltılarda ve yemeklerde tüketilmesini öneririm.
Nerede? Aynen. Sağlık açısından gerçekten çok önemli. Birçok şeye de iyi geldiği söyleniyor.
Evet, evet.
Peki nerelerde nasıl ulaşabilirler? Şimdi bizi izleyenler bu ürünlere ulaşmak isteyebilir.
Biz internet sitemiz var.
Hı hı.
Yaklaşık 1,5 yıldır faaliyette internet üzerinden satış yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine gelen siparişleri değerlendirip gönderiyoruz kargoyla.
Hı hı. Yurt dışına da bir proje düşünüyorsunuz.
Yurt dışına çalışmalarımız devam ediyor. İhracat için ufak tefek talepler alıyoruz.
Hı hı. Değerlendiriyorsunuz bunları da.
Değerlendiriyoruz, evet.
Aynen öyle. Peki ne kadar yağ ürettiniz bu sezon?
Bu sezon rekolte iyiydi fakat zeytinler yanık, dediğim gibi kuraklıktan dolayı.
Hı hı. Dan dolayı biraz azdı verim.
Genelde biz Akhisar'a ve çalıştığımız bir firmaya zeytinleri satıyoruz.
Hı hı.
Elenip iri taneleri satıyoruz, yağlıkları yağ çıkarıyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 7 ton civarında zeytinyağı elde ettik.
Elde ettik.
Ama çok kaliteli zeytinyağı elde ettik.
Çok kaliteli, evet. Tam da bu noktada onu da soralım. Şimdi bu sektörde aslında tabii kaç kuşaktır bu işin içine aslında doğdunuz, zeytinlerin içine doğdunuz ama zeytinyağı üretimi konusunda yeni olmanıza rağmen büyük başarılarınız da var. Çeşitli etkinliklerde, yarışmalarda ödüller de almış birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla zeytinyağınızın ne kadar kaliteli olduğu aslında tescillendi. Nasıl yarışmalarda nerelere katıldınız?
2 yıldır katılıyoruz uluslararası yarışmalara. 2019 yılında Londra'da gümüş madalya, Arjantin'de altın madalya aldık. Bu yıl 2020 yılında 5 ülkede katıldık.
Hı hı. Hı hı.
4 ülkede altın madalya, yine Londra'da bronz madalya aldık. Zeytinyağını anlaştığımız belli fabrikalarda sıktırıyoruz.
Hı hı.
Temizliğine makinaların çok önem veriyoruz ve bekletmeden aynı gün toplanan zeytinleri fabrikaya bir an önce ulaştırıp aynı gün sıktırıyoruz.
Tam onu soracaktım. Hı hı. Tam da onu soracaktım. Nasıl bir teknoloji kullanarak bu yağlar elde ediliyor?
Kontinu sistem fabrikalarda çıkartıyoruz yağlarımızı.
Hı hı.
Dediğim gibi temizliğine çok önem veriyoruz makinelerin ve bekletmeden tarladan geldiği gün fabrikalarda sıkımını yaptırıyoruz.
Hı hı. Bunlar yapın. Zeytinyağının ömrü ne kadardır? Bu sezon mesela ürettiğiniz zeytinyağının ömrü ne kadardır? Bizler tüketiciler evde zeytinyağı kullanırken ve saklarken nasıl koşullara dikkat edelim? Nasıl koşullarda saklayalım?
Zeytinyağının korunması için ısı, ışık ve çok önemli. Karanlık ortamlarda ve serin ortamlarda zeytinyağı saklanmalı.
Hı hı.
Cam ve teneke ambalajlarda saklanmalı mutlaka.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet, evet,
Öncelikle kutluyorum sizleri Ali Bey. Kendi bölgenizin bu kadar değerli bir yağını bütün tüketiciyle buluşturduğunuz için. Bunun için çabalamanız çok değerli. Aslında zeytinyağının öyküsünü izleyiciyle bugün buluşturduk. Ne kadar büyük bir emek de gerektiğini, ne kadar büyük bir emek harcadığınızı da görüyoruz.
evet, evet.
Temel anlamda markamızı, ürünlerimizi nasıl ulaşabilirliğini konuştuk ama atladığımız yerler oldu mu? İzleyicilerimize ya da tüketicilere son olarak neler söyleyelim?
Büyükkarci.com.tr web sitemizden Türkiye'nin her yerinden ve yurt dışından bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Siparişlerini hazırlayıp aynı gün kargoyla gönderiyoruz.